Ayşe gece gece gene nerelere getirdin beni bilmiyorum ama yani böyle bir mekanda da pizza yemesen olmuyordu zaten. Gel hadi. Gel. Oğlum burası kapalı. Burada bize pizza miza vermezler Ayşe ama neyse senin için açtım bak. Açıl susam açıl. Burası bana bir yerden tanıdık geliyor ama benim boyum ne kadar uzun. Var mı burada? Kolay gelsin. Kimse var mı? Yok mu kimse burada ya? Ayşe. Ayşe neredesin kızım? Ayşe? Ayşe kapıyı niye kilitledin Ayşe? Bu kim? Ah! Merhaba abla. Abla biz vallahi mekana izinsiz girmedik. Yemek arıyorduk yani. Gel de bize yardım et. Bizim kız çıldırdı yani. Pizza yiyeceğiz burada dedi de. Aha ne oluyor? Ne oluyor? Ya kızım niye şu düğmelere basıp duruyorsunuz siz ya? Ben kim size basın dedi. Aha elektriği kestim. Yemin ediyorum benim kadar zeki bir adamla beraber olduğunuz için çok şanslısınız. Niye kaçıyorsunuz? Ne oluyor? Bir sesler geliyor ama. Kapı kilitlendi kapı. Kadın sende silah yok mu? Ateş et de çıkalım şuradan. Cam değil mi bu? Ne oluyor? Aa bunlar nereye gitti? Dur şurada güvenlik odası vardı. Buradan açabiliyor muyuz şeyleri? Bakayım. Açamıyoruz. Aa ne oluyor? Kıza saldırıyorlar. Yardım etmem lazım. Abi ne kadar harika bir erkeğim ya. Herkesi kurtarıyorum. Süper kahraman gibi bir şeyim. Bir tek kendimi kurtaramadım. Geliyorum. Geliyorum. Geldim. Geldim. Oha bu ne? Ayşe boş ver o güvenlik görevlisini. Biz kendimizi kurtaralım gidelim. Bir daha da böyle yerlerde pizza miza yeme. Ah ne kadar güzel bir şarkı. Allah merhaba ayı abi. Freddy Fazbear or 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 or. or. Merhaba merhaba. İzin verin geçin. Teşekkür ederim. Ne oluyor lan, bir şeyler uçuyor. Abi burası neresi? Ya buranın neresinden çıkacağız? Sen kimsin be adam? Gelme. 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 Buradan kaçarız. Ayşe geliyor mu? Ayşe inşallah geliyorsundur. Seni görmedim ama. Aha vallahi çıktık dışarıya. Allah'ım şükürler olsun be. Ah! İşte bunun olmasını beklemiyordum.